Değerli divan, Türkiye Barolar Birliği Başkan Yardımcım, önceki dönem başkanlarım, akademik oda temsilcileri, hepiniz Bursa Barosu Olağan Genel Kurulu'na hoş geldiniz. Amasra'da maden kazasında vefat eden madencileri de rahmetle anıyorum. İş kazalarında bunun bir daha yaşanmaması için mücadeleye devam etme kararlılığımızda olduğunu tekrar ediyorum. Böylesi çok iyi. Değiştirmeyelim hiçbir şeyi. Bunu mu diyelim güle oynaya? Bardağı görelim de ölmeyi mi seçelim susuzluktan? Boşunu mu alalım dururken dolu bardak? Soğukta oturup kalmışlar vardır hani. Hani hiçbir şey istemeyen kişiler. Onlar gibi mi yapalım? Onlar gibi biz dışarıda kalsak mı diyelim? Hoş olsun diye şu bayların gönlü. Bize günlük nafakamızı veren hani şu. Bizce en iyisi kalkmak, yeter artık demektir. Vazgeçmemek için kırıntısından bile yaşamanın. Karşı çıkmaktır var gücümüzle acıyı doğuranlara. Yaşanır hale getirmektir dünyayı bütün insanlara. Genel kurulu Bertolt Brecht'in şiiriyle açmak istedim. Çünkü aslında tüm konuşmamın özeti bu. Niçin mücadele ettiğimizin de özeti bu. Dün Amasra'da yaşanan ve o acıyı doğuranlara karşı yaptığımız mücadele aslında bizim tüm mücadelemiz. Sevgili meslektaşlarım, İnsan insana itaat etmemek için hukuku icat etti. Ve yüzyıllardır hukukun üstünlüğü ve adalet için mücadele ediyor ve itiraz ediyor avukatlar. Ancak bu mücadele zor bir mücadele. Bizim gibi hukukun üstünlüğü endeksinde 139 ülke arasında 117. sırada olan bir ülkede bu mücadele çok daha zor. Çünkü iktidarlar hukuku kendilerine doğru yontmakta ve sürekli üstünlerin hukukunu kurmaya doğru meyletmekte. Bunu engellemeye çalışan özgür ve bağımsız yaratılıştaki avukatlar da baskılara maruz kalmakta ya da kriminalize edilmekte. Tıpkı İzmir'de Deniz Poyraz davasında olduğu gibi avukatların salona alınmaması ve üzerlerine gaz sıkılması da olduğu gibi. Biz avukatlar hukukun bizdeki gibi sözde üstün olduğu, hatta bazen kanun devleti sınırlarının bile zorlanarak apaçık kanun devletinden bile uzaklaştığı bu yerde bu mücadeleyi sürdürerek dikenler içinden adalet denen gülü dermeye çalışıyoruz.
Bilindiği gibi 2016 yılında olağanüstü hal şartları içinde Bursa Barosu yönetimini Gürkan Altun Başkanlığı'nda devralmıştır. Ülke artan şiddet ve terör içinde adeta bir alacakaranlık kuşağındaydı. Bu alacakaranlık devam ederken 2016 yılının son ayında köklü bir anayasa değişikliği gündeme gelmişti. Anayasa değişikliği Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulduğu ilk andan itibaren bu konuda çalışmaya başlamış ve Bursa Barosu Anayasa Komisyonu Başkanlığı'na getirilmişti. O süreçte yapılması düşünülen anayasa değişikliğinin neler getirip neler götüreceğini paylaşmış, televizyon programları, paneller, toplantılar yaparak, arkadaşlarımızla bizatihi çarşı pazar dolaşarak ve ben ayak parmağımı da kırarak kuvvetler ayrılığından sapma olarak gördüğümüz yeni sistemin yaratacağı sakıncaları halkımıza anlatmaya çalışmıştık. Ve yıllar içinde sonuçlarını hep birlikte yaşadığımız üzere anayasa değişikliğiyle devletin tüm kuvvetlerinin örtülü olarak yürütmede birleştiği, devleti tek merkezden yönetme yetkisi ve isteğiyle sistemin hukuki, sosyal ve ekonomik krize yol açtığı ve devletin artık doğru yönetilemediği, zaten bu şekilde istense de yönetilemeyeceğinin ortaya çıktığı. Anayasa değişikliğiyle parlamentonun krallardan geri aldığı ilk yetki olan bütçe yapma yetkisinin yürütmeye tam olarak teslim edildiği, parlamentonun bütçeyi hazırlama ve kontrol yetkisinin içi boş, şekli bir yetkiye dönüştü. Kamu maliyesinin şeffaflığını yitirdiği ve denetlenemediği, devletin ortak akıldan büyük ölçüde uzaklaştığı, yürütmeye karşı itiraz, denetleme mekanizmalarının artık işlemediği, demokrasinin sürekli olarak siyaseten ve hukuken denetlenebilir bir yapıdan ziyade fetişleştirilmiş hamasi, retorik yüklü bir sandık demokrasisine indirgendiği, yönetim içinde siyaseten sorumsuz ve aslında yetkisiz sekreter bakanların icraat yapanlar değil, isteneni yapan memurlara dönüştüğü, bu sebepten de parlamentodan ve halktan kopuk sadece yürütmenin başına karşı sorumluluk hissettikleri, deneme, yanılma yönteminin yaygınlaştığı, çoklu, tabandan tabana bilimsel planlamanın kaybolduğu, doğru şeyler yapılsa bile bunun doğru bir organizasyonda değil, çoğunlukla kamuoyu, sosyal medya, anket sonuçlarına, kamuoyu rüzgarına ve siyasi getirisi götürüsü hesaplanarak yapıldı. Bu durumun bir uzantısı olarak sosyal medyanın bazen bir linç alanına dönüştüğü, ihbar ve jurnal geleneğini hortlatan yaklaşımlarla buradaki baskı ve yönlendirmelerle yargının ceza ve usul yasalarını alt üst eden kararlar verdi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin fonksiyon kaybının sürekli arttığı, hatta en alt seviyeye indiği, yürütmeyi denetleme fonksiyonunu artık yapamadığı, hatta yürütmenin etkisine girdiği, yasama fonksiyonunun şekli bir hal aldığı, hukukun eskisinden daha büyük bir hızla araçsallaştırıldığı, muhalif olan basın mensubu, avukatlar ve siyasilerin, sade vatandaşların kriminalize edilip yasal lince maruz kalıp tutuklu yargılandıkları, toplumsal muhalefetin yalnızca sosyal medyada yer alabildiği ama yürütmenin bundan da rahatsız olup bilgi kirliliği ve kriz bahanesiyle bu alana sansür yasasıyla müdahale etmeye hazırlandığı demiştim ama dün itibariyle müdahale de yapıldı ve yasa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçti. Düşünce ve ifade özgürlüğüne, toplantı ve gösteri haklarına yönelik kısıtlamalar ve hukuka aykırı müdahalelerle ülkemizin daha baskıcı ve daha totaliter bir rejimin kıskacına alınmaya çalışıldı. Hukukun adalet, ihtiyaç giderme, düzen ve güvenlik fonksiyonlarından en önemli fonksiyonu olan adalet fonksiyonunun işlev kaybı yaşadığı ve hukuki düzenlemelerin terör, Covid gibi faktörlerden de alınan ivmeyle ihtiyaç, düzen ve güvenlik alanına yoğunlaştığı. Ancak bir devlet için adalet amacına yönelik fonksiyon kaybının ancak geçici olabileceği, bu kaybın sürdürülemeyeceğinin, devletin temelinin ve birlikte yaşama güvencesinin adalet olduğunun farkına varılamadığı, varılsa da gücü kaybetmemek için göz ardı edildiği. Devlet yönetiminde neopotizm denen eş, dost, akraba, adalet sisteminde de tarikat gibi kayırmacılıkların artarak devam ettiği. Gerçek, fikirlerin çatışmasından ortaya çıkar kuralından hızla uzaklaşıldığı, tek ses, tek görüş kısırlığıyla devlet yönetiminde hakikatten kopuşlar yaşandı. Karşı fikirlerini beğenmesek de tahammül göstermemiz gereken siyasal fikirlere ve siyasal özgürlüğe yönelik ve onun en temel göstergesi olan seçme seçilme hakkında yerel seçimlerde yaşanan YSK kararları ve sonrasındaki kayyum örneklerinde olduğu gibi yasal ama hukuka apaçık müdahalelerin olduğu gibi sayısı bundan çok fazla örneklerle karşılaştık. Montesquieu Kanunların Ruhu adlı eserinde eğer aynı idarenin kişilik veya yapısında yasama kuvveti yürütme kuvvetiyle birleşmişse hiçbir şekilde hürriyet yoktur. Çünkü aynı monarkın ve aynı senatonun zalimce yürütmek için zalimce kanunlar yapmasından korkulur der. Yargı kuvveti de yasama kuvvetlerinden ayrılmış değilse gene hürriyet yoktur. Eğer bu kuvvet yasama kuvvetiyle birleşirse vatandaşların hayat ve hürriyetleri üzerinde idare keyfe kalmış bir idare olur. Çünkü yargıç kanun koyucu durumuna düşer. Şayet yargı kuvveti de yürütme kuvvetiyle birleşirse yargıç korkunç bir zalim kesilir. Bu üç kuvvet de aynı kişi ve kurullarda birleşirse zaten her şey mahvolur demektedir. Tüm bunların sonucu olarak ülkemizde Halen devam eden şekilde gazeteci, akademisyenler, milletvekilleri, öğrenciler, yurttaşlarımızın adil yargılanma haklarının sürekli olarak ihlal edildiği, çevre ve doğa katliamlarının devam ettiği, çocuk istismarı, kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetlerinin her geçen gün arttığı, toplumsal cinsiyet eşitliğini öne çıkaran ve kadını koruyan İstanbul Sözleşmesi'nden bir gece yarısı kararnamesiyle meclis iradesi hiçe sayılarak anayasaya aykırı bir şekilde çekilme kararı verildi. Cumhuriyet kazanımlarından laik, demokratik hukuk devletinin temellerinin aşındırılarak ortadan kaldırılmak istendiği, hukuk güvenliğinin kalmadığı, AİHM kararlarının tanınmadığı, Anayasa Mahkemesi kararlarının bağlayıcılığının tartışmaya açıldığı, hatta mahkemenin kapatılmasının dahi dillendirildiğini gözlemlemekteyiz. Değerli meslektaşlarım, tüm bu sosyal, hukuksal ve siyasal iklimin ve krizlerin yansımalarını maalesef ki mesleğimizde de görüyoruz. Maalesef ki bu genel kurulumuzu avukatlara yönelik saldırıların vahim boyutlara ulaştığı, bağımsız savunmayı temsil eden avukatların yok sayılmaya, yargının kurucu unsuru olduğunun unutturulmaya çalışıldığı, gerek yasal düzenlemeler, gerekse fiili uygulamalarla mesleğin icra edilemez hale getirildiği görülmekte. Avukatlık mesleği bugün baroların büyük çoğunluğunun muhalefetine rağmen hiç kimseye sormadan bir gece yarısı kararnamesiyle açılan hukuk fakültelerinin yarattığı nicelik soruna eklenen nitelik sorunlarıyla beraber büyük bir maddi ve sosyal kriz içerisindedir. Stajını bitiren meslektaşlarımızın büyük çoğunluğu ofis açamaz, açsa da yürütemez haldedir. Baromuzca açılan Barohan gibi sosyal projelerle gençlerimize umut olmaya ve bu sorunlarına çare bulmaya çalışmaktayız. Ancak hatırlatmak gerekir ki bu görev aslında bu kadar hukuk fakültesini açan devletin sorumluluğunda olan bir görevdir. Halen bağlı çalışan avukatlar düşük ücretlere çalışmakta ve iş güvencesinden yoksun bulunmaktadır. Yıllardır tüm çabalarımıza rağmen biriken sorunlara çözüm bulmak yerine avukatı iş yaparken daha da etkisizleştiren, gerek adliyede gerek tapu nüfus müdürlüğü gibi kamu makamlarındaki kısıtlamalar ve uygulamalarla avukatı adliye ve işlev dışı alana iten bir anlayışla mücadele etmek zorunda kalmaktayız. Avukatlık asgari ücret tarifesinin 9'da biri gibi ücretlere CMK zorunlu müdafili yapmak zorunda bırakılan meslektaşlarım bir de bir tek duruşmaya girmedi diye soruşturma ve kovuşturma baskısı altında kalmakta. Üstelik devletimiz tarafından barolara gönderilen adli yardım ve CMK ödeneklerinde kısıntıya gidildiği, avukatların geçen yıla göre %80 daha işsiz, vatandaşlarımızın da hak arama güvencesinden daha çok yoksun olduğu görülmekte.
Öte yandan avukatlık mesleğinin kamu hizmeti niteliği gün geçtikçe aşındırılmaktadır. Temelinde savunma hakkı ve hak arama özgürlüğü olan avukatlık, toplumsal sorunlar ve etik değerlerden daha çok piyasa kuralları öne çıkarılarak yeniden yapılandırılmaktadır. Halkın yargıya erişim ve adil yargılanma hakkı da bu şekilde kısıtlanmaktadır. Bu ve benzeri birçok sorunların ve bunların siyasi irade tarafından yasal ve ekonomik düzenlemelerle çözülemediği veya çözülmek istenmediği boğucu ve yakıcı bir ortam sebebiyle her ay bir meslektaşımıza yapılan bir saldırı veya meslektaşımızın intihar haberiyle karşı karşıya kalmaktayız. Değerli meslektaşlarım, avukatlar hak arama özgürlüğünün, savunma hakkının ve hukuk devletinin en temel güvencesidir. Her fırsatta dillendirdiğimiz üzere bağımsız savunma, halkın savunma hakkının ve adil yargılanma hakkının güvencesidir. Avukatların tam bir özgürlük ve bağımsızlık ve geçinme kaygısı olmadan mesleğini icra edemediği, yargılama faaliyetine katılamadığı bir ortamda bağımsız ve tarafsız bir yargıdan, adil bir yargılamadan ve adil bir devlet düzeninden söz edilemez. Herkes bilmelidir ki tüm bunlara rağmen hukukçu avukat adaletsizliğe, hukuksuzluğa tüm gücüyle itiraz eden kişidir. Onun karakteri uzlaşı üzerine kurulamaz. Çünkü haksızlıkla uzlaşı adaletsizliğe kısmen de olsa boyun eğmektir. Değerli meslektaşlarım, tüm bu sebeplerle hukuk üstün değilse avukatlık mesleğinin de hiçbir değeri olmayacağını bildiğimiz için önce hukuk dedik. Hiçbir iktidar ve güç odağı önünde eğilmedik. Barikatlarda, adliye önlerinde ve meydanlarda hukuksuzluklara karşı itiraz ettik, karşı durduk. Çoklu baro yasasına ve bu yasanın mimarı olan TBB'nin önceki başkanına ve bu hukuk politikalarına karşı yürüttüğümüz demokratik mücadeleyle Türkiye Barolar Birliği'nde bir anlayışı değiştirdik. Bursa Barosu'nun tarihten gelen ve bizim de sahiplenerek mücadelesini verdiğimiz demokratik, laik, sosyal hukuk devletinden taraf ve hukukun üstünlüğüne ve cumhuriyet değerlerine olan inancımızın üzerine inşa ettiğimiz mesleğimizi ve meslektaşımızın maddi ve manevi haklarını ve onurunu korumak için sürekli mücadele verdik. Görev süremiz içinde meslektaşlarımızla sürekli irtibat halinde olduğum başkanlık makamında 464 avukat ve 326 stajyer avukat meslektaşımla bizzat yüz yüze görüşme yapıp sorunlarını ve taleplerini dinledim ve çözmeye çalıştım. Avukatlık asgari ücret tarifesine yönelik taleplerimiz karşılık bularak bu konudaki gerekli güncelleme yapıldı.
CMK asgari ücret tarifesinde ise Adalet Bakanı'nın Eylül başında yayınlanır sözüne rağmen daha ileri bir tarihe ertelenince önce Bursa Barosu'nda daha sonra da 81 baroyla beraber eylem kararı aldık. Bu eylem kararını uygulamaya başladık. CMK yavaşlatma ile tüm Türkiye'de bu sorunu görünür hale çıkardık. Türkiye Barolar Birliği'nin bu sorunun çözümü için masadaki elini güçlendirdik. Bu konudaki mücadelemiz devam ediyor. CMK sisteminde evrak teslimi için OCAS yazılımına randevu sistemini eklettik. Test aşaması tamamlanınca yeni sistem devreye alınacak. İlçelerdeki CMK evraklarını Bursa'ya gelmeden ilçe personeline teslimi ve işlemlerin yerinde yapılmasına başlayarak buradaki aksamaları ortadan kaldırdık. Bu yeni düzenleme ile merkezdeki CMK evrak işlemleri de hızlandı. Barodan sonraki CMK aşamalarının hızlandırılması ve dijital evrak teslimleri için talepte bulunduk. Barohan diye bilinen ve Türkiye'de bir ilk olan mesleğin ilk 5 yılındaki ve CMK sistemine hizmet veren 92 genç avukat meslektaşımıza ücretsiz ofis hizmetiyle dileyen meslektaşlarımızın da kullanacağı ortak alanlı ofis hizmeti sağladık. Bu ofislerin finansmanını da aidatlardan oluşan baro bütçesine dokunmadan gerçekleştirdik. Kendi binamızda 90-100 meslektaşımıza ofis hizmeti vereceğimiz toplantı salonları, staj eğitim alanları, tiyatro sinema salonu, kiralama geliri elde edeceğimiz kafeterya, restoran alanları, kütüphane ve meslektaşlarımıza lokal hizmeti verecek olan FSM'de üst hakkıyla sahip olacağımız ve sembolik bir kirayla sahip olacağımız Barohan projesi de Ekim 2022 ayında ihale aşamasına geldi. Bursa Barosu'na yakışır 5500 metrekare hizmet alanına sahip hizmet binasını yeni dönemimiz içinde hizmete almayı planlamaktayız. Bu dönemde avukatların mali haklarına ve işlem haklarına yönelik mücadelemiz de devam etti. CMK tarifelerin yükseltilmesiyle uygulanan KDV oranının %1'e düşürülmesini talep ettik. KVKK ile ilgili avukatlık kanununa istisna konulmasını talep ettik. Genç avukatların prim muafiyetinin 5 yıla çıkarılmasını, avukatların emekli maaşlarına yönelik iyileştirme yapılmasını talep ettik. TBB'yi de kattığımız bu taleplerle ilgili olarak bakanlığın çalışma yapmaya başlamasını sağladık. Bakanlık artık bu konularda çalışma yapmaya başladı. Avukat Hakları Merkezimize ait bir oda açtık. Avukat Hakları Merkezimize sabit bir telefon sağladık ve 7x24 ulaşılabilir halde merkezimiz çalışmaya başladı. Yönetim kurulumuz ve Avukat Hakları Merkezimizle beraber meslektaşlarımızın gerek kolluk gerekse adliyelerde karşılaştığı engellemeler ve mesleğin ifasına yönelik hukuksuzluklara her aşamada müdahil olduk ve meslektaşlarımızın yanında yer aldık. Avukat ve yargılama sorunlarının tespiti ve sorunların çözümü için barolar ve bakanlık ile çok sayıda toplantılar da yaptık. 3 dönemdir yürürlüğe koyduğumuz 0-5 yaş kıdeminin yönetim kurulunda kaldırılmasına yönelik yapılmasına istenilen yasal düzenlemenin de facto hali olan genç yönetim kurulu temsilcisi uygulamasını devam ettirip 0-5 yaş kıdemindeki genç meslektaşlarımızın da baro yönetimine aktif olarak katılmasını sağladık. Bu uygulama diğer barolar ve Bursa Barosu'ndaki seçim gruplarınca da örnek alınıp uygulanmaya başladı.
Türkiye'de bu işin en sıkı takibini yapan baro olarak Avukatlık Yasası'nın 35. maddesine göre zorunlu avukat bulundurması gereken anonim şirketler hakkında sürekli çalışmalar yaptık. Savcılığa yaptığımız şikayetler ve kararlı takipler sonucu avukat bulundurmayan bu kurumlar cezalar aldılar ve sözleşme yapmak zorunda kaldılar. Meslek içi eğitimleri bir düzen ve takvime bağlamak için ve kaliteyi arttırmak için Bursa Barosu Eğitim Merkezi BUBEM'i hayata geçirdik. Başka büyük barolarda da benzer örnekleri var. Bir akademik danışman eşliğinde pandemi sürecinde ara vermek zorunda kaldığımız konferans, seminer ve hukuk sohbetlerini gerçekleştirmeye başladık. CMK Eğitim Merkezi'nde CMK eğitimleri verdik. Adli Yardım Merkezimizin heykelde bulunan baro evini 3 yıl ardından 10 yıllık uzun süreli sembolik bir kirayla yeniden baromuz bünyesini tutmaya devam ettik. Adli yardım geri ödemelerinin takibiyle adli yardım bütçesine katkı sağladık. Hiçbir baroda olmayan ücretsiz servis hizmetimizi artan maliyetlere rağmen dışarıdan hizmet alımı yapmadan yalnızca kendi imkanlarımızla ücretsiz ring seferleriyle hizmete devam ettirdik. Türkiye baroları içinde yalnız Bursa Barosu'nun uyguladığı psikodestek hizmetimizle 120'den fazla meslektaşımıza hizmet verdik. Bu arada bu 9 ay boyunca daha evvel de yaptığımız tefrişatlardan başka baro odaları ile ilgili tefrişatlar yaptık. Bursa Bölge İdare Mahkemesi, Bölge Adliye Mahkemesi, E-Tipi Ceza İnfaz Kurumu, İl Emniyet Müdürlüğü ve artan kağıt maliyetine rağmen hiçbir baroda olmayan ücretsiz yazıcı çıktı alma hizmeti de devam ettirilmiştir. Avukatlık stajı ile ilgili olarak da kamuda ve özel çalışırken staj yapma olanağı getiren kanunla ilgili Adalet Bakanlığı yönetmeliğinin iptali için dava açtık. Staja başlayan meslektaşlara sürekli staja kabul toplantısıyla mesleki ilk derslerini vererek baromuzu tanıttık ve Bursa Barosu ailesine aidiyet hissi vermeye çalıştık. Onları meslekte iz bırakanlar ve baro başkanları ve meslek üstadlarıyla tanıştırdık. Baro akıllı telefon uygulamasını faaliyete geçirdik ve sürekli güncellemeye devam etmekteyiz. Mazeretim Var ve forum grupların, WhatsApp gruplarında meslektaşlarımızla sürekli iletişim ve etkileşim halinde olmaya devam ettik. 3 ayda bir dergi, her ay baro bülteni çıkardık. Sınırlı sayıda basıp daha çok dijital ortamda yayınlamaya, bu sayede de kurumsal hafızayı tümüyle dijital olarak kayda geçirmeyi sağlayıp kağıttan ve maliyetten tasarruf etmeyi başardık. Avukatlar asgari ücretle çalışmasın diye Bursa'da bağlı çalışan meslektaşlarımıza yönelik tavsiye niteliğindeki tarifemizle bağlı çalışan avukatların asgari ücretini arttırdık. Hasar danışmanlık şirketleri hakkındaki de mücadelemiz ve takiplerimiz devam etmekte.
Meslektaş ve meslektaşlara yönelik olarak yapılan saldırılardaki tüm ülke çapındaki davalara katıldık. Onların yanında yer aldık. Avukat olmayan kişilere avukatlık yetkileri veren vekaletname düzenlemesi sebebiyle Noterler Birliği'ne açtığımız davadan iptal kararı aldık. Yargı kararlarının ve AİHM kararlarının uygulanmamasının siyasi otoritenin açık iznine ve onayına bağlanmasına karşı itirazımızı yükselttik. Yasal faizin %9 gibi çok düşük seviyelerde kalması sebebiyle dava açtık. Değerli meslektaşlarım, bunları yaparken aynı zamanda insan hakları ve adil yargılama alanında da boş durmadık. Baro Yönetim Kurulları, Avukat Hakları Merkezi, İnsan Hakları Komisyonu'nca yargılanan avukatlara, tutuklu gazetecilere, akademik oda yöneticilerine yönelik davalara katıldık, cezaevi ziyaretleri gerçekleştirdik. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru ve AİHM başvuru süreçleriyle ilgili eğitimler verdik. İçişleri Bakanlığı'nca görüntü ve ses yasağı genelgesi hakkında Bursa Barosu'nca açılan davada yürütmenin durdurulması ve ardından iptal kararı aldık. İşçi ölümlerine, emek mücadelesinde emeğin yanında olmaya devam ettik. Grev ve yürüyüşlerde Bursa Barosu olarak yer aldık. 1 Mayıs'ın sembolik anlamı sebebiyle alanlarda olduk ve emeğin yanında olduğumuzu her fırsatta hatırlattık. Gazetecilerin yaptıkları haberler sebebiyle tutuklanmalarına karşı çıktık. Gezi direnişinde yer alanlara karşı verilen haksız mahkeme kararlarına karşı durduk. İfade ve basın özgürlüğü konusunda vatandaşın haber alma hakkı ifade özgürlüğünün yanında durduk. Medyaya ve sosyal medyaya getirilmek istenen sansür yasasına karşı durduk ve halen durmaya devam ediyoruz. Siyasi iradenin toplumun bir kesimine karşı kullandığı dile karşı suç duyurularında bulunduk, basın açıklamaları yaptık. Hukuka ve demokrasiye aykırı idari işlemlere karşı durduk ve davalar açtık. Geçen dönemde söylediğimiz ve yaptığımız gibi hukuk metinleri ve bu işlemleri yaratan yasama ve yürütmenin hukuksal işlem ve eylemlerine karşı avukatların örgütlü gücü barolar olarak söz söyleme, itiraz etme hakkımızı kimseden çekinmeden kullanmaya devam ettik. Bu zaman zarfında kadın, çocuk ve engelli hakları mücadelesine de devam ettik. Kadına yönelik şiddete yönelik itirazımızı yükselttik. İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyerek sözleşmeden çıkılmasına yönelik kararlara karşı Danıştay'da iptal davası açtık ve duruşmada savunma yaptık. Toplumsal cinsiyet eşitliği konularında çalışmalar yaptık. Baro Yönetim Kurulu üyeleri, komisyonlar, genç YK temsilcileri eliyle okullarda kadınlar, çocuklarla ilgili farkındalık eğitimleri yaptık. Cumhuriyetimizi bu dönemde de her platformda savunduk. Saltanat ve hilafet tartışmalarını, devletin içine yeniden yayılan tarikat yapılanmalarını şiddetle reddederek Cumhuriyet kazanımlarından ve devrimlerinden tek bir adım dahi geri gidilemeyeceğini her platformda beyan ettik. Hilafet çağrısı yapan imamlar hakkında suç duyurusunda bulunduk. Denetimden uzak intihara sebep olan tarikat yurtlarının kapatılması için açıklamalar yaptık. Gerek okullarda, gerekse başkanlık makamına ziyaret eden öğrencilere hukuki farkındalık çalışmaları yaptık.
Bu dönemde doğayı, çevreyi, kenti ve hayvan haklarını savunmaya devam ettik. Çevre davaları açtık. İznik'te, Kirazlıyayla'da, Gemlik gibi birçok yerde denizimizi, toprağımızı, suyumuzu, bu topraklarımızın hafızasını ve kadim tarihimizi savunduk. Yürüyüşler, toplantılar yaptık. Kentimizin ve hemşerilerimizin yaşam alanlarının rant uğruna katledilmesine karşı durduk. Kirazlıyayla'da beraber çevre mücadelesi verdiğimiz Kirazlıyayla kadınlarına Bursa Barosu Güçlü Kadın Başarı Ödülü verdik. Hayvan haklarını ihlal edenlere suç duyurularında bulunduk, idari başvurular yaptık, davalar açtık. Elektrik tarifesinin iptali için dava açtık. Şehrimizi, mesleğimizi, ülkemizi, insanımızı ilgilendiren her hukuki işlem, eylem ve mevzuat çalışmasında fikrimizi söyledik, itirazımızı yaptık. Baronun sosyal faaliyetleriyle ilgili yarışmalar, törenler düzenledik. Tiyatro temsilleri, konserler, Cumhuriyet Balosu, Avukatlar Günü kokteyli, meslek şehidimiz Avukat Cengiz Gölel adına makale yarışması düzenlemeye devam ettik. Meslek şehidimiz Özgür Aksoy için şiir yarışması düzenlemeye devam ettik. Gemlik Belediyesi işbirliğiyle Özgür Aksoy tiyatro buluşmalarını devam ettirdik. Akademisyen, yazar, şair, gazetecilerle yaşananlar boşuna değil söyleşilerini devam ettirdik. Futbol, voleybol takımlarımız ile avukatlar arası müsabakalara katıldık, şampiyonluk ve dereceler elde ettik. Baro basketbol takımımız yeniden çalışmalara başladı. Meslekte 25 yılını dolduran meslektaşlara 5 Nisan'da plakat töreni yaparak üstad meslektaşlarımıza saygı ve hürmetlerimizi sunduk. Bu dönemde yapılanların bazılarından kısımlar paylaştım sizlere. Değerli meslektaşlarım, balık için su neyse savunma için özgürlük odur demiş Sokrat. Evet, o sebeple adalet sağlayıcıları olan bizlerin özgür ve bağımsız savunma yapabiliyor olması bizim vazgeçilmezimizdir. Bu özgürlüğü kullanmıyor veya kullandırılmıyorsak giydiğimiz cübbelerin içine hapsolmuş vicdanlardan başka bir şey değilizdir. Bu özgürlüğümüz aslında temsil ettiğimiz halkımızın da özgürlüğüdür. Eğer biz avukatlar ekonomik, sosyal ve hukuksal haklarımızı koruyamıyorsak bizler kendimizin hiçbir yere tabi hissetmeden mahkemelerce yeterince özgür savunma yapamıyorsak o zaman adil bir yargılamadan söz edilemez ve gerçek bir adalet tesis edilemez. Eğer bu savunma haklarımız kısıtlanır ve bu haklarımızı güvence altına alan hukuk kuralları hiçe sayılırsa, bizler hukuksal ve ekonomik olarak bir kıskaca alırsak ve iktidarlara tabi kılınmaya çalışılırsak o zaman adil bir yargılanmadan ve sonuçta adaletten söz etmemiz mümkün olmaz. O zaman avukatlar da duruşmalarda sadece duran, dikilen adamlara dönüşür. Her yerde mahkemeler vardır. Ancak özgür, bağımsız, kıskaca alınmamış savunma varsa ve ona kulak kabartılıyorsa orada gerçek adalet vardır.
Değerli meslektaşlarım, yasal olanla hukuka uygun olan arasındaki farkı bilen bizler, adalet talep edip savunma hakkı ve hak arama özgürlüğü için çabalayıp haksızlığa teslim olmama mücadelesi verirken, teslim olduğumuzda teslim ettiğimiz şeyin adalet olacağını bilerek hareket ettik görev süremizde. Mücadelemizle belki iktidar sahiplerine rahatsızlık verdik. Ama zaten amacımız da buydu. İktidar sahiplerinin hukuka uygun davranması için çabaladık sürekli. Ama tüm bu süreçte Bursa Barosu olarak daima hukukun üstünlüğüne olan inancımızla hareket ettik ve kimseden korkmadık. Boyun eğmedik. Cübbemizi iliklemedik. Halkın vicdanı olduğumuzu unutmadık. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi hak kuvvetten üstündür demeye devam ettik. Tüm bunları gönüllü ve bir şarkı söyler gibi severek yaparken ne çiftlik sahibi olduk ne apartman. Bu mücadelenin varoluşumuza kattığı anlam ve bu mücadelenin büyük onuru yeterli oldu bizim için. Değerli meslektaşlarım, bu dönemde beraber mücadele ettiğimiz, çalıştığımız tüm kurullar, merkezler, komisyonlarda görev alan meslektaşlarıma ve baro personeline çok teşekkür ediyorum ve şükranlarımı sunuyorum. Bu vesileyle aday olan meslektaşlarımı bu onurlu ve zor mücadeleye talip oldukları için kutluyor. Genel kurulumuzun hepimize ve Bursa Barosu'na hayırlı olmasını diliyor. Genel kurulumuzu saygıyla selamlıyorum.